E, böyle arkadaşlar.
Şimdi Mustafa ile bir çocukları uğurlayacağım.
Arkanızda rakip kovalarsa eğer, çok hızlıysanız bu çalımı hep yapabilirsiniz.
Şu taraf çekildiği yerde semaveri yakacağım, oturacağım, aya karşı, göle karşı çay içeceğim. Ama bunlar olmayacak.
Arkanızdan rakip koşuyorsa şöyle hızlı yapıp koşup baba e, kapatma.
Evet.
Şimdi e, şimdi babamla e, babamla paslaşacağız.
Bunu sakın yapmayın.
Hadi. Arkadaşlar, bu da benim babam.
Gitmeden bir çarşamba daha yapabilirsem
Merhaba. Şimdi pas veriyoruz.
Çarşamba.
Arkadaşlar bazen tek pas da atıyorum. Ama çaydanlığa gelebilir. O yüzden dikkat ediyorum. Bak gene çaydanlığa geliyordu. Bugün e, pazar arkadaşlar.